Bak, kurnaza bakar mısın? Bak bak bak. Bak, görüyor musun?
Uçağa mı gidecek, ne yapacak?
Bu kadar insan enayi, sen akıllısın. Şimdi burada bekleyenlerin suçu ne? Bak, görüyor musun?
Burası karışacak gibi.
Burada geçilmez diye bariyer var değil mi?
Hadi.
Soldan gire gire. Biraz önce de Kartal araba girdi, tavanı vurdu bariyere. Aslında bu bariyeri böyle yapmamaları lazım. Tamamen kapatmaları lazım.
Evet, çünkü kenardan geçiyorlar.
Yani aradan kaçıyorlar böyle, bakın. Görüyor musunuz? Riske bakın. Evet. Türk olmak. Bak. Herkes geçti. Kuralı uygulayan yok arkadaşlar, bakın. En sonunda önümüzdeki de isyan etti. Herkes geçiyor, ben de geçeyim dedi. Biraz ilerleyelim. Biraz ilerle. Düz git. İlerle bakın. İlerle. Biz geçmeyeceğiz tabii, değil mi?
Tabii ki.
Şu anda açıldı bariyer. Devam edebiliriz.